Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, şeyde yeni gelen böyle Cadılar Bayramı güncellemesinde nasıl hızlı para kasılır bunu göstereceğiz arkadaşlar. Direkt başlıktan gördünüz zaten. Şimdi bunun için şöyle bir V I P server'a girdik arkadaşlar. Zaten Adobe'nin beleşe herkese V I P server veriyor. Şimdi normalde bu sıralamalı oyunlar falan gelmiş. Hexagon falan, belki Fall Guys oynayanlar bilir. Orada birinci olana daha fazla veriyor. İkinci olana daha az veriyor diye mantık vardır büyük ihtimal. Yoksa niye şey olsun zaten. Şimdi V I P server'da herkes tek kişi olduğu için her türlü birinci olacağız gibi bir şey düşündüm. Belki de para vermiyordur. Şu hemen girelim bu arada. Az daha giremiyorduk. Şu oyun da böyle değişik bir oyun. Ama tek ben varım. O yüzden yenersem ne olacak bilmiyorum. O yüzden hemen deniyorum arkadaşlar V I P server şeyi. Evet. Şuna geçeceğim. Oyunun da hala mantığını anlamış değilim bu arada. Şunlar geçebiliyoruz herhalde, öyle bir şey. sekiz yüz vermişti geçenkinde arkadaşlar. Aa, düştük. Oha, bir dakika, matematik şeyinden mesajlar. Evet, şimdi bir daha buna geçeceğim ben. Amaç ne hala da anlamış değilim. Ama olsun. Ha, burada geçeceğiz, o öbür türlü de geçmeyeceğiz büyük ihtimalle. Bu kuş olan iyi, diğer köpek olan kötü diye hatırlıyorum. Ha evet evet. Lan! Para verdi. Ne kadar verdi? bin yüz elli. İşe yarıyor arkadaşlar. Hayatta kalma süresine de göre veriyor olabilir bu arada. Ama daha az kişi olduğu için çok rahat bir şekilde da- kasabilirsiniz. Mesela diğer adamlar koşarken sizi çarpıp daha öyle aşağıda kalabilirsiniz. Ya da zıplıyorsunuz, adama çarptınız, aşağı düşmüş olabilirsiniz. O yüzden V I P server'da böyle daha hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. Şimdi bir de diğer bir oyun var. Onu da göstereceğim birazdan. Birazdan başlar büyük ihtimalle. Onu da bir gidelim. Bu arada siz de hemen şöyle like, abone olmak bedavayken abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben niye geldim? Ha, bir de petleri de göstereyim, belki görmeyenler vardır diye. Yani petlerim bayağı dandik olanlar da var aralarında. Mesela ya şu fena değil yine, fena kötü mü değil bilmiyorum. Sümüklü Böcek Cadılar Bayramı'yla ne alaka onu hiç anlamış değilim zaten. Sümüklü Böcek ne kadar şeyi? dokuz bin. Zaten bu Frost Dragon Shadow bir de bu çıktı. Lava Dragon bin Robux. Nereden bulacağız bin Robux'u? Sonra böyle aslan, bu ne bilmiyorum, oğlak herhalde. Bir de yılan karışımı bir şey var. Ee, bir de şu şuradakinin siyahı var. Hangisi daha pahalı? Büyük ihtimalle evet. Ee, en, en değerlisi zaten bu arkadaşlar. Sonra bu büyük ihtimalle. Evet, sonra da bu. Ondan sonra da şu yeşil olan ejderha. Ee, bunları almak için işte bu oyunları oynamamız gerekiyor. Bu oyunları A F K'da bırakabilirsin bu arada. yirmi dakika falan gibi bir süresi var her seferin başlamasında. Ee, arkada mesela bir oyun oynuyorsunuz. Arada böyle bakarsınız saniye. Mesela on yedi dakika diyor burada arkadaşlar.
Burada duracaksınız. on yedi dakika sonra bakarsınız. Ondan sonra girersiniz. iki atarsınız. Sonra çıkarsınız. Arkada dursun yani. A F K bırakıp kasabilirsiniz. Ya da hiç ellemezsiniz. Ee, geçtikçe süre bakarsınız arada bir. Kendi zaten oyuna girip çıkınca da para veriyor size. Ee, girdiniz çıktınız. Mesela sekiz yüz kendi aldınız. Buraya falan atıyor sizi. Bir daha geleceksiniz. Şuraya gireceksiniz hemen. Oyun arasında ya da ders yapıyorsunuz mesela, bilmiyorum. E işte böyle gireceksiniz, bırakacaksınız. Size her türlü para gelir sekiz yüz sekiz yüz falan. V I P server'da yaparsanız daha iyi olur. Demin gösterdim zaten, çok daha rahat oluyor bu arada. Size orada tabloda bir şeyler gösteriyor. Onları görmemiz çok daha rahat oluyor. Ondan sonra bir oyun daha vardı. Onun nereden gidiyor bilmiyorum. Bulmaya çalışayım ben bir. Şuralarda, şurada değildi, onu hatırlıyorum. Buradan çıkıyordu büyük ihtimalle. Tamam, ben birazdan... Arkadaşlar şimdi böyle bir şey çıkıyor, buna basıyorsunuz burada beklerken. Böyle bir şey çıkıyor. Sonra işte sizi buraya atıyor. Bir dakika lan, nereye geldim? Bura mıydı? Ha, buraya giriyoruz arkadaşlar. Yanlış yer. <laughs> Yok lan. Şef anlat bize olayı. Evet. Evet. Ne? Tamam, bu oyunu anlatıyor arkadaş. Tamam, burada oyunu anlatıyor, anladık. He, tamam gelmişiz gelmişiz, doğru yerdeyiz. Bu arada birazdan oyun başlayacak arkadaşlar. Ya da başlamayacak, burada başlama yeri yok. Herhalde V I P server olduğu için olabilir arkadaşlar bu arada. Acaba bug'da mı yoksa V I P server olduğu için direkt birincilik alacağız diye şey yapmış da olabilir. Oyun yememiş de olabilir. Büyük ihtimalle öyle.
Ama bir kere bir kere oluyor.
Ne?
Bir kere oldu.
Bu oyun taktiğini göstereyim o zaman size arkadaşlar. Şimdi e, bakın şöyle şuradan göstereyim. Böyle zıplama yerleri var. Dokunduğunuz zaman mesela dokundunuz buraya. Şöyle bir tane e, beşgen bu. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. altı gelmiş arkadaşlar. <laughs> Neyse bunları doku üstünde geliyorsunuz. Değdiğiniz zaman aşağı düşüyor arkadaşlar. Ee, böyle zıplamanız da bu arada yüksek zıplama. Zıpladığınız zaman bayağı aşağı düşmüyorsunuz. Şimdi mesela adam geliyor, önüne koşup yolunu kapatabilirsiniz. Böyle ikisini falan kırarak. Sonra baktığınız hiç adam yok arkadaşlar. Böyle zıplaya zıplaya teker teker üstünde gezinin bunların. Bu şekilde zaten Fall Guys oynayanlar da zaten yine biliyordur. Çünkü bu oyun çok fazla var Fall Guys'ta. Ha bakın geldi bu arada. on sekiz dakikam var. Oha çüş. Neyse arkadaşlar çek, çekeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ben biraz durduruyorum, geliyorum.
Arkadaşlar ya bir dur. Arkadaşlar şu şekilde zıplıyorsunuz ve düşürmüyorsunuz. Ben size göstereceğim diye şu şeyi açmayı unutmuşum. Bu şekilde yapıyorsunuz. Şu an en aşağı kadar düştüm açana kadar. V I P server'da olmadı. Error verdi. O yarım saattir bunu bekliyorum arkadaşlar. Bakın üç bin altı yüz şeker geldi. Buradan baya birinci olanı baya veriyor bu arada. V I P server'dan deneyebilirsiniz. Bu şekilde zıplaya zıplaya giderseniz ya da mesela adam geliyor önüne koşarak direkt kırıp zıplayabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.